Van'daki Van Milletvekili Aysel Tuğluk son konuşmasında özerklik vurgusu yaptı hocam. Artık yeter demenin zamanı gelmiştir. Bu seçimler bu yönüyle çok hayatidir. Biz demokratik özerklik diyoruz. Bir kara propaganda başlatıyorlar. Bu ülkeyi bölüyorlar diyorlar. Demokratik özerklik demek halkın kendi kendisini yönetmesidir. Herkesin eşit ve özgür bir arada bulunması demektir. Bunu anlamıyorlar diyor. Biz öz demokrasi e, vaat ediyoruz diye böyle bu tarz bir konuşması var. otuz Mart'tan sonra da özerklik için çalışmalara başlayacaklarını, hazırlıklara başlayacaklarını söylüyor.
Hmm. Yani biz e, bilgisizliğimizden, cehaletimizden dolayı anlayamıyoruz.
Evet.
O kadar cici bir şey ki. Federasyon da çok cici. Çok çok güzel. Fakat bir, ne var ya, bir şey yok ki. Sadece federasyon olacak yani. Federe. Amerika'da da var federe devletler. Ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Boş yere çekiniyoruz biz ya.
Hocam Sırrı Süreyya Önder de tam söylediğiniz üslupla anlatıyor.
Efendim?
Gülerek niye bu kadar çekiniyorsunuz
Evet yani.
Allah Allah.
anlamıyorum diyor.
Boş yere bizi kandırmışlar yıllarca ya. İyi oldu açıklamış olmaları. Çok makul, güzel bir şey yapmışlar.
Gerçekten.
Aydınlandık, iyi oldu. Ya özellik adı üstünde babam, kardeşim, canım ciğerim, ablam mı ne diyeyim artık yani. Özellik, federasyon bilmem, bölünmenin diğer adı bunlar.
Tabii ki evet.
Bırakın bu edebiyat. Türkiye'de bölünme riski had safhada ve büyük bir tehlike altındayız biz. Cumhuriyet tarihinin en büyük komünist kalkışması var. Ya hükümeti bile nasıl zor durumda bıraktıklarını düşün ki Milli İstihbarat Teşkilatı gidip bu adamlarla gidip konuşuyor.
Tabii.
Abdullah Öcalan'la gidip konuşuyorlar. Yani Cumhuriyet tarihinde görülmemiş olaylar oluyor. Büyük bir tehlike altındayız. Sen böyle bir ortamda özellik dediğinde, evet doğru bu kabul ediyorum dediğinde zincirleme tepe takla olmayı kabul ettin demektir. Hiçbir şekilde olmaz. Bize kibar kibar kimse kafalama yapmaya kalkmasın. Ne konuştuğumuzun gayet iyi farkındayız. Yok diyor ya, siz bilmiyorsunuz cehaletinizden ne varmış ki bunda diyor.
Gerçekten.
Hocam bir de şey diyorlar, hatta bizden sonra görüp kendileri de isteyecekler diye söylüyorlar.
Aa ne demez, ne demez. Hatta gidiyor Karadeniz'e ya diyor, siz de ayırsanıza diyor ya Karadeniz.
Evet.
Karadenizler de bunları yani kovaladı mı diyeyim artık yani.
Evet.
Ha, istemiyoruz dediler. <laughs> Ya inanılır gibi değil. Adamlar delirtecekler ya koç yiğitleri. Alnını kaşır gibi ya. Gitmiş Karadeniz'in delikanlılarına, kabadayılarına gelin siz de aynı şeyi yapın diyor.
Gerçekten. Bir daha gidemediler zaten.
Özellikle çok tatlı bir şey diyor.
Ya kardeşim tatlıysa kafanda kalsın. Fiili uygulamada öyle bir uslup, yöntem mümkün değil, unutacaksınız. Bize hiç böyle e, avami bir kafalama uslubuyla yaklaşmayın. Ne demek istediğinizi çok iyi anlıyoruz. Hedefinizi çok iyi biliyoruz. Hiç bize masal anlatmaya kalkmayın.